Selamünaleyküm dostlar. Sizlere yepyeni bir video hazırladım. Bu videomda Adamcıl Kangal var. 28. videom. Efsane bir video oldu. Arkadaşlar ailemiz her geçen gün büyüyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomu beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Videoya geçelim.
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir tenhada tek düşürüp de yiyemediler.
Kafamı kapılarını çal, dün geceden kalmışım.
Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi yeriz ya siz bizi. Başka bir ihtimal yok ama...
Kaçanın amına koyayım.
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize. Valla tepemize talip olan çok da ay yüreği yetip de karşımıza çıkan yok.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Dayı senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler. Göz gördü mü gönül katlanmaz. Yarın biz onlara, onlar bize. Ortalık çok karışır.
Rivayete göre kangal köpeği Asurlular ya da Babiller döneminde türemiştir. Bir diğer rivayete göre de Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e Hindistan'dan bir çift köpek hediye edilir. Yavru köpekler padişahın doğuya düzenlediği sefer sırasında Sivas'ın Kangal ilçesi yakınlarında kaybolur ve bu köpeklerden de
Babaları gelse kurşun 2,5 milyondur, gidere gider.
Servetimi döker makine getiririm Sivas'a. Kanıma girmeyin, delirtmeyin beni. Oyuncaklarınızdan soğudurum sizi, akıllı olun.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
Hüsnü oğlum, o suratının kıymetini bil.
Sigorta yaptıralım.
Oğlum, bu suratı sigorta yaptırmaya para yetmez.
Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe?
Abi senin köpek kaç kilo geliyor?
950 kilo geliyor kardeş. Allah, peygamber, kitap, Kur'an çarpsın 950 kilo geliyor.
Lan abi öyle köpek olur mu ya?
Vallahi diyorum ya. Kardeş onun bir ilacı var. İsviçre'den getir.
Burada vurulacak birisi vardı. Onu da ben vurdum. Benim adım Tatar Ramazan. Gücün varsa gelip alsana. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Üryan geldim yine, üryan. Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ya. Benim masamda benim kurallarım geçerli. Ben o masayı sizin için boşalttım. Bundan sonra benim için oynayacaksınız. Çobanlığı çok bilmem belki. Üç koyundan birini kaybederim. Ama benim olan da gözü olan kurdun sürüsünü telef eder, öyle dönerim.
Biz Alman kurtlarımızı böyle yetiştiriyoruz. Doğada, organik. Domuz yakalarlarsa yiyorlar, bulamazlarsa açlıktan ölüyorlar.
Nasılım?
Dur bakayım.
Bak.
Jile.
Dikkat et kesmeyeyim ha.
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belinde. Sesimde titreyen bir sokak.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Köpeği sevmeyen insanlara güvenmiyorum. Fakat bir köpek bir insanı sevmiyorsa o köpeğin hislerine güvenirim.
Bu düzen değişecek. Ya bize uyacaksınız, ya bir biz kalana kadar ölüp duracaksınız.
Bela arıyorsun yani. Alayınız bela olsanız ne olur be. Topunuz 50 gram etmezsiniz.
Memleketin babalarıyla oturuyorsun, haberin yok. Göt.
Ne haber oğlum? He oğlum? Adamsın sen, adam adam. Arkadaşlar, kızdığınız birine köpek demeyin. Bakın bunların dostluğuna. Vallahi demeyin. Eyvallah. Oğlum.
Delikanlı adamın silahı yüreğidir. O da tutukluk yapmaz. Kimse kendini büyük görmesin. Her kafaya göre bir mermi, her bedene bir kefen bulunur. Geriye dönen etek giysin. Hadi meydan!
Yürüyen.